Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Ayşe Övür'le birlikteyiz. Arkeolog Ayşe Övür. Kendisinden daha önce de programlar yaptım. Eksik olmasın, kırmadı geldi. Birlikte seminerlerde bulunduk. Müthiş güzel bilgilerinden hep birlikte faydalanalım diye bu paylaşımları yapıyoruz. Sevgili Ayşe, hoş geldin.
Hoş bulduk. Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Ne kadar yoğun olduğunu biliyorum. İstanbul'a bile dün gece geldin.
Evet.
Yarın gene gidiyorsun. Fakat işte e, halkla da, yani halk demek de şey oldu, arkadaşlarımızla da bunları paylaşmak e, çok çok önemli.
Büyük mutluluk tabii ki.
Şimdi Tarihi yapıların altındaki tapınaklar. Geçenlerde İstanbul'da da gezdiğimizde o tapınakları birçok hem enerjilerini hissediyoruz hem o yapıların tarihlerini anlattın. Bunu dostlarımızla da paylaşır mısın?
Eee, elbette büyük keyifle. Eee, şimdi biliyorsunuz, eee, Doğu Roma İmparatorluğu'ndan, eee, günümüze kadar, eee, kalan pek çok yapının altında aslında Antik Çağ dönemine ait, işte pagan dönemlerine ait, eee, tapınaklar vardır, binalar vardır. Örneğin, eee, en, en ilginç örneklerinden bir tanesi belki Şam'daki Emeviye Camii ki zaman zaman çok da popüler oluyor <laughs> bu cami.
Emevi Camii'nde mi namaz kılacaktı?
Eee,
Davutoğlu muydu?
Eee, evet, bazı siyasiler orada, eee, namaz kılacaklardı.
Değil mi? Ha, evet.
Eee, aslında burası biliyorsunuz, eee, kiliseden camiye çevrilmiştir. Fakat onun da altında Roma İmparatorluğu döneminde Roma'nın baş tanrısı Jüpiter'in, eee, bir, eee, kült alanı, bir, eee, inanç merkezi vardı. Önce Hristiyanlık geldiği zaman bu alanı bir, eee, kiliseye çevirdi. Eee, Müslümanlar bölgeyi fethettikleri zamanda da, eee, bu kiliseyi hem, eee, büyüttüler, işte duvar, bazı bölümlerinin duvarlarını yıkıldı. Daha büyük, eee, fakat, eee, aynı alan üzerinde bu defa, eee, bir, eee, cami yaptılar.
Cami.
Bunun bazı nedenleri var. Eee, bir tanesi malzemeyi kullanmak. Çünkü, eee, büyük bir, emm, eser yapacaksınız ve malzeme taşımak gerçekten, eee, o dönemler için kolay değil. Oradaki malzemeyi kullanarak, eee, değişim, eee, yapabiliyorsunuz. İkincisi de elbette manevi nedeni. Eee, orası bir inanç alanı en eski devirlerden bu yana. Artık hani işin spiritüel boyutunu siz benden çok daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Eee, ama bu sadece Emeviye Camii'ne özgü değildir. Pek çok, eee, Bunun en modern örneği tabii ki Ayasofya. Ayasofya bir, e, kilise olarak yapıldığı halde bugün, e, Müslümanlar olarak, e, cami, e, o-, olarak kullanılıyor. Ama, e, antik çağ bilgilerine göre de biliyoruz ki bu alanda ba-, başka tapınaklar vardı aslında.
Ve hala kazılar devam ediyor değil mi?
Hala bu
Birçok orada şey hazinenin olduğu söylenir.
Tabii altta pek çok hazinenin, e, olduğu söyleniliyor. Hala Ayasofya'nın altında kazılar yapılıyor, dehlizler bulunuyor, mezar alanları bulunuyor, akan sular bulunuyor. Burada hem mağara bilimciler, e, de, e, çalışmalar yapıyorlar bildiğim kadarıyla. Ee, yani, e, bu bölgede de bir Zeus tapınağının olduğu, bu Zeus tapınağının üzerine yahut yakınına Ayasofya'nın yapıldığı, onun da üzerinde şu anda bunu, e, cami olarak kullanıyoruz. Ama şu da var, e, şimdi, e, örneğin cami olarak kullandığımız Ayasofya'nın içinde bazı, e, sütunlar var. O sütunlar aslında antik tapınaklardan getirilme, antik kentlerden getirilme, e, tap-, e, sütunlar.
Evet.
Yani malzeme sürekli yok edilmeden, e, kullanılmaya halen devam ediyor. E, bazı alanlar var ki sanki bu alanların kendilerine ait, e, bir enerjisi var. E, bunlardan bir tanesi de Topkapı Sarayı. Topkapı Sarayı'nda yapılan arkeolojik, e, tabii ki alanı tamamen açarak kazı yapmak mümkün değil ama bazı sondaj kazılarının yapıldığı ya da bazı antik çağ, e, ya da işte Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kalan belgelere göre, e, yapılan çalışmalarda Topkapı Sarayı'nın kapladığı alanda mesela bir Afrodit Tapınağı'nın olduğunu, e, biliyoruz. Yine daha önce söz ettiğimiz bir Artemis Tapınağı var, bir Tanrı Apollon, e, Tapınağı var. Yine bu alanda pek çok sarnıç, Doğu Roma İmparatorluğu döneminden kalma sarnıçlar bulundu. Ve yine, e, mesela dördüncü avluda, e, sarayın, yani, e, daha denize yakın olan tarafında, e, kilise, kiliselerden kalan, e, bazı parçalar bulundu, vaftizhane bulundu. O yüzden yapılar birbirinin üzerinde, e, birbirinin enerjisini tamamlayacak, bütünleyecek şekilde hep antik çağdan bu yana yapılmışlar. E, İstanbul madem antik bir kent, mutlaka tiyatroları olmalı, değil mi?
Evet.
İstanbul'un tahmin edilen antik çağ belgelerine göre olan tiyatroları yine Topkapı Sarayı'nın, e, yemek hazırlanan bölümünden, e, denize doğru olan o alan üzerinde olduğu biliniyor. Yine mesela, e, spor yapılan, e, jimnazyumunun, e, Topkapı Sarayı'nın Haliç'e bakan tarafında olduğu düşünülüyor. Yani, e, aslında yürüdüğümüz, gezdiğimiz alanların altı gerçekten dolu. E, Topkapı Sarayı'nın bulunduğu alan, e, Ayasofya'da dahil olarak biliyorsunuz, e, İstanbul'un birinci tepesi kabul edilir.
Eee, bir de Süleymaniye Camii'nin olduğu tepe vardır. O da üçüncü tepedir. Yani Süleymaniye, Beyazıt, İstanbul Üniversitesi'nin de olduğu tepe ve yamaçları.
Geçen gün yaptığımız tur oydu değil mi?
Değil mi? Çok da, eee, keyifli, eee, bir tur oldu.
Süleymaniye. Evet.
Eee, Süleymaniye Camii'nin altında büyük, eee, sarnıçların olduğu, su yollarının olduğunu biliyoruz. Bu da bana hep ilginç gelmiştir. Böyle sarnıçların ve su yollarının üzerinde hep, eee, anıtsal mimari örnekleri vardır. Buna siz daha iyi bilirsiniz. Spiritüel, eee, düşüncede suyunun, suyun bilgiyi taşıdığına inanılır, suyun kutsal olduğuna.
Taşı. Ve bu sadece spiritüel değil, şu an bilimsel olarak da açıklandı biliyorsun. Kayıt yapıyor yani, çok enteresan su. Bir şey söyleyeceğim. Ee, o şeyin üzerinde miydi Süleymaniye Hamamı da? Hani e, gittiğimiz o hamam da o sarnıçların üstünde mi acaba?
Tabii, tabii. Eee, hamamın da altında, eee, büyük bir su yolunun olduğu, yine altta oldukça derin, eee, bir sarnıcın olduğu da biliniyor.
Hatta oraya gitmek için randevu e, şimdiden ayarladık ama daha açılmamış herhalde.
Zannediyorum kadınlara açılmamış.
Kadınlara açılmamış daha doğrusu. Evet.
Erkekler girebiliyorlar hamama ama kadınlar, eee, maalesef, eee,
Çünkü oraya bir girelim istiyorum Ayşe. Enteresan geldi. Oranın enerjisi ilginçti.
evet, aaa, önemli bir, eee, alttan su yolu akıyor. Tabii Süleymaniye ilginç bir yer. Çünkü Süleymaniye, eee, Camii'nden aşağıya doğru, Haliç'e doğru gittiğiniz zaman burada bir ana tanrıça ya da tanrıların annesine adanan bir tapınak olduğu, tapınaktan öte bir, em, kutsal alanın olduğu biliniyor. Şimdi antik çağa baktığımız zaman, e, tapınak daha çok tanrı için ya da tanrıça için. Çünkü halk içine giremiyor. E, halk Temenos'a yani kutsal alana girebiliyor. Tapınağın bina olarak kendisi kadar, e, kutsal alanlarda çok önemli. Mesela Süleymaniye'nin o eteklerindeki, e, tanrıların annesine adanan, e, alan aslında üstü açık bir temenos, bir kutsal alan. Tabii Süleymaniye ve çevresi sadece, e, Gea için değil, yani tanrıların annesi için değil, aynı zamanda yeraltı tanrısı Plüton'un da burada bir tapınağının, e, bir kutsal alanının olduğu düşünülüyor. Keza, e, Hera için de burada, e, yani baş tanrıça Hera için de özel bir alanın olduğu düşünülüyor. İstanbul böyle tılsımlı bir alan. Yine, e, mesela Fatih Camii'ni ben çok severim, Fatih Camii'ni, oranın, oranın enerjisini çok seviyorum ve çocukluğumdan beri de hep giderim.
Evet.
E, yine Fatih Camisi'nin olduğu o alanında, e, Doğu Roma İmparatorluğu, yani bizim yanlışlıkla Bizans dediğimiz aslında Doğu Roma İmparatorluğu'nda, e, imparatorların gömüldüğü, efendim, e, büyük kilisenin olduğu alan, Havar-, Havariyun Kilisesi'nin olduğu alan olduğu da biliniyor. Yine bu bölge, e, hem açık hem de kapalı sarnıçların olduğu, e, bir alan. İstanbul'un altı adeta böyle, e, Hani bir kayıya binseniz bir yerden bir noktadan bir noktaya gidebileceğiniz önemli su yolları var. Tabii, e, Doğu Roma İmparatorluğu bu İstanbul'un altındaki tünelleri niye kullanmış? E, akademik çalışmalara göre e, kentte sürekli isyanlar çıkıyor. Bunlar oldukça dehşetli, kanlı e, isyanlar. Yani kalkıp işte stadyumda Sultanahmet'te e, iki takım yarışıyorlar ve yarışmanın sonunda pek çok insan öldürülüyor. İşte senin takımın kazandı, benimki gibi isyanlar çıkıyor. O yüzden yer altından kaçış alanları var. Bir de İstanbul biliyorsunuz defalarca hem batıdan hem doğudan kuşatma altında kalmış bir kent. Halkın dışarıyla, yani toprağın üzerinden dışarıyla bağlantısı hep kesiliyor bu kuşatmalar sırasında. O halde ne olacak? E, toprağın altından da e, şehrin dışarısı, dışarıyla bağlantı kurması e, gerek, gerekiyor. O yüzden e, kentin altında sürekli tüneller yapılmış. Benim bir arkeolojide hocam anlatmıştı. Bu e, İkinci Dünya Savaşı sırasında İstanbul Üniversitesi'nde hocalara denmiş ki İstanbul'un altındaki bu tünellerin bize bir e, krokisini yapın, verin. Neden? Çünkü e, Allah muhafaza diyelim, kent istilaya uğrarsa, bir problem olursa kentteki tarihi eserlerden kaçırılmasından tutun önemli kişilerin kaçması için bu tünellere ihtiyaç var. O dönemde bunların krokilerinin de çizilip hiçbir şekilde İstanbul Üniversitesi'nde bir kopyası kalmamak koşuluyla yetkililere verildiği biliniyor ama artık tabii kent çok değişti. Artık tüneller, metrolar bambaşka, pek çoğu var.
Birçoğu ortaya çıktı. Tabii yani üniversite zamanımda e, oradan hani bu sağ sol olaylarında o tünellerden kaçanları bilirim yani.
Hep anlatılır, değil mi?
Evet, evet.
Hep anlatılır.
Yani bizzat benim arkadaşlarım anlatmıştı.
Ee,
Hiç inanamadan şuradan şuraya gittik diye.
evet.
Böyle şey yaparlar, anlatırlar o tünelleri.
Hep anlatılır. Bir kısmı da gerçekten bunların doğru.
Evet.
İstanbul'un altında e, tüneller, hem tüneller var e, Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kalma, hem çok büyük e, sarnıçlar, su yolları. Belki bu sarnıçlar da bir şekilde kaçış amacıyla da e, bazıları kullanılıyor da olabilir. Ee, sadece bu sur içi dediğimiz alanda değil, Pera tarafı, Beyoğlu tarafı ya da Boğaz'da da böyle e, geçitlerin olduğu e, düşünülüyor. Hatta araştırmalar dahi yapıldığını e, duyuyorum. E, çok gizemli bir kent İstanbul ve birazcık böyle araştırmaya başlayınca ilginç veriler ortaya koyabiliyor.
Evet, evet.
E, Gerçekten de, eee, kazı, hani, tesadüfen, işte, metro kazılarında ya da, eee, işte, yapıldığı zaman özellikle metro kazılarında mesela Beşiktaş'ta, eee, beş bin yıllık kurganlar ortaya çıktı hiç beklenilmeyen bir yerde.
Evet.
Yine, eee, Suriçi bölgesinde bu metro kazılarında gerçekten hiç beklenilmeyen yerlerde buluntular ortaya çıkabiliyor.
Çıkıyor. Evet, evet. O kadar enteresan ki yani, e, o Ürgüp Göreme'ye falan da bakarsan yeraltı şehri dolu her yer. Demek ki neler yaşandı.
Evet.
Bir de şeye hiç girmiyorum. Konumuz dışı Agartha'ya. Yani yer altında neler var?
Evet, yer altında.
Enteresan bir şey. E, hep bunların hepsinin enerjisini alıyoruz Ayşe.
Mutlaka.
Yani oralara gidip belirli bir, yani normal bir gezi değil de bu bilinçle yaptığın gezide hissetmeye başlıyorsun zaten, değil mi?
Evet, özellikle su yollarını hissediyorsunuz.
Evet, evet.
Yani buradan aşağıdan su var, nemli alan, nemli toprak ya da bir su akıyoryu, eee, hissediyorsunuz.
Evet.
Tabii su çok kutsal. Kiliselerde, ayazmalı kiliseler değil mi? Ne kadar kutsaldır.
Bütün bilgiyi, bilgiyi alıyor.
<unintelligible>
Yani o, bu zaten e, bilimsel olarak da artık çalışılıyor. Yani e, suyun bilgiyi e, taşıdığı.
Hı hı.
Fakat demek ki yaşlılar, eskiler bilirdi ki hani dualara falan dikkat edip su koyarlar, sonra içerler, değil mi?
Tabii, değil mi?
Bütün mevlütlerde falan vardır, o su içilir.
Tabii, tabii. Mevlütlerde çok dikkat ediyorum ve bir bardak su, tuz ve şeker konur.
Evet, değil mi?
<chuckles> Tuz da önemli zannediyorum.
Yani evet, evet.
Hı hı.
Yani bütün bu bilgiler var ama belki e, özü unutulduğu için sonradan şey gibi geliyor böyle, hani e, masal gibi geliyor.
Masal.
Fakat hepsinin sonradan e, bilimsel bir tarafı da çıkıyor. Bilimsel dediğimizde hep işte nanoteknolojiyle ortaya çıktı. O görünmeyeni görmeye başladığımızda.
Tabii, eee, biraz da, hani, Türk kültürüne de baktığımız zaman ağaç çok kutsaldır. Ağaç kesilmez. Hatta ağaç keseceğiniz zaman önce o ağaçla konuşursunuz ve ondan izin istersiniz ve neden kesmek zorunda olduğunuzu da hatta açıklarsınız. Eee, belki de bu şuradan geliyor, eee, ağacın kökleri derinlere gidiyor ve derinlerdeki o, eee, enerjiyi alıp yukarıya veriyor.
Evet.
Eee, o yüzden de biraz da bu ağaç kültürünü de yeniden galiba canlandırmamız, ııı, faydalı olacak.
Hiç bilinçli olmadan, bilinçsizce, senelerce ben ağacı böyle kimse var mı sağıma soluma bakarım beni deli zannetmesinler diye ağaca sarılıp böyle aşağıdan o köklerden gelen enerjiden yukarıya gidene kadar vücudunda hissediyorsun. O meditasyonları ağaçla yaparım. Hatta bir keresinde fark etmemişim, bir kadıncağız geçiyordu Ataköy'de. İkinci kısımda kadıncağız geldi bana, iyi misiniz, bir şey mi oldu diye zannetmiş ki bayılmak üzereyim, ağacı yakaladım.
Ağaca sarıldı.
Ay dedim, çok teşekkür ederim, bir şey olmadı. Hiç öyle kendi kendime ağaçla aşk yaşıyordum falan.
Yani ağaç önemli dediğin gibi.
Ağaçlar çok önemli. İşte yer
Ve gene suya gidiyor, havaya gidiyor.
havaya gidiyor.
Topraktan geçiyor. Bak bütün şeyler var. Element, dört elementin üçünü taşıyor.
Eee
Allah ateşi taşıtmasın.
Allah korusun.
<laughs> Ama ateşte güneş değil mi?
Ateş de ateş de güneş ondan da faydalanıyor.
Güneşi alıyor.
Yani tabii biz bütün bir sistemin içinde yaşayan canlılarız. Eee, her şeye herhâlde doğadaki her şeye büyük saygıyla yaklaşmamız hepimizin faydasına olacak.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim Ayşe'cim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten e, çok güzel bilgiler. Hani böyle e, hiçbir şey yokmuş gibi yürüdüğümüz o topraklarda, geçtiğimiz o semtlerde o kadar değişik enerjiler var ki o bilinçle gidip, o bilinçle orada olduğunda bunları hissediyorsun ve ondan sonra da etrafına bu güzel enerjiyi yaymaya başlıyorsun. Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Sevgiyle kalın. Çok mersi.
Çok teşekkür ederim.